Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli bir kurabiye tarifi hazırladım. Ağızda dağılan yapısıyla limonlu küllü kurabiye yapacağız. Daha önce bu şekilde hiç kurabiye denemediyseniz muhakkak bu tarifi deneyin diyorum. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Kullandığımız tüm malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Yoğurma kabına ilk olarak 125 gram tereyağını alıyorum. Alternatif olarak margarin de kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine 1 çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 ml. İlk olarak tereyağı ve pudra şekerini spatula ile karıştırıyorum. Bu iki malzeme krema kıvamına geldikten sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Hamurun kolay bir şekilde kıvam alması ve yoğururken sizleri yormaması için bütün malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Lütfen buna dikkat edelim. Sonrasında içerisine 1 adet yumurta ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yarım paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekliyorum. Şimdi tüm bu malzemelerimizi spatula ile karıştırıyoruz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Homojen bir kıvam alana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Yağlı bir hamur olduğu için lütfen elinizle çok fazla müdahale etmeyin. Yeteri kadar karıştırdım. Şimdi güzelce yıkayıp kuruladığım limonun kabuğunu rendeliyorum. Limon kabuğunu rendelerken lütfen beyaz kısımları rendelemeyin. Aksi halde kurabiyeleriniz acı olur. İnce rende ile sadece kabuklarını rendeliyoruz. Limon da kurabiyemize ekstra bir aroma katacak. Limon yerine dilerseniz portakal da kullanabilirsiniz. Limon kabuğunu da rendeledikten sonra şimdi tüm malzemelerimi spatula ile karıştırıyorum. Bir diğer taraftan da fırınımızı 180 derece alt üst ayarı açalım. Kurabiyemizi hazırladıktan sonra hemen sıcak fırına koyacağız ve fırının ısınmış olması çok önemli. Şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda 3 su bardağı un kullandım. Lütfen sizler ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Oldukça yumuşak, güzel bir kıvam elde etmemiz gerekiyor.
Hazırladığınız hamurun yumuşak olması halinde pişme esnasında yayılıp şekli bozulacaktır. Sert olması halinde de kurabiyeleriniz sert olacaktır. Şimdi sizlere kıvamının nasıl olması gerektiğini göstereceğim. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra spatulayı içerisinden çıkartarak hızlıca yoğuruyorum. Hamuru o kadar güzel oluyor ki zaten kolaylıkla toparlanıyor. Fazla yoğurmanıza gerek kalmıyor. Sizlere tavsiyem bu tür yağlı hamurları lütfen çok fazla elinizde yoğurmayın. Çok fazla yoğurmanız halinde elinizin ısısı hamura geçeceği için fazlasıyla un eklemeniz gerekir. O zaman da hamurunuzun kıvamı sert olur. Gördüğünüz gibi kolaylıkla toparlandı. Yumuşacık güzel bir hamur elde ettik. Sizlere bir de şöyle kıvamını göstermek istiyorum. İstediğimiz kıvam tam olarak budur. Yoğurduğum hamurdan yaklaşık bir ceviz büyüklüğünde parça kopartıyorum. Elimle iyice sıkıştırdıktan sonra yuvarlayarak fırın kağıdı serdiğim tepsiye koyuyorum. Hamuru elinizle iyice sıkıştırmayı lütfen ihmal etmeyin. Böylelikle şekli çok daha güzel olacaktır. Tüm hamur bitene kadar aynı işlemi uygulamaya devam ediyorum. Vermiş olduğum ölçüden toplamda 20-25 tane kurabiye elde ediyoruz. İsterseniz bu şekilde hamurları hazırladıktan sonra elinizle iyice sıkıştırıp yuvarlayıp tepsiye de koyabilirsiniz. Kurabiye hamurlarının tamamını tepsiye dizdim. Şimdi önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst ayarlı fırına koyuyorum. Altı hafif pembeleşecek, üzerinin pembeleşmesine izin vermeyeceğiz. Pişme süresi oldukça kısa, o yüzden lütfen dikkatli şekilde pişirin. 20 dakikanın sonunda pişen kurabiyeleri fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi kurabiyelerin üstü beyaz ve altı hafif pembeleşmiş. Fırından çıkardıktan sonra bir 10 dakika dinlendiriyoruz. Kurabiyelerimiz dinlenirken biz de üst katmanını hazırlıyoruz. Bunun için bir tabağa 3 yemek kaşığı pudra şekeri ve 1 yemek kaşığı kakaoyu alıyorum. Bu iki malzemeyi çatalla güzelce karıştırıyorum ve hazırlıyorum. Hazırladığımız bu karışımdan dolayı kurabiyemizin adı küllü kurabiye oluyor. Şimdi dinlenen kurabiyelerimizi hazırladığımız karışıma buluyoruz. Her yerini güzelce kapatacak şekilde batırıyoruz ve hazırladığımız kurabiyelerimizi servis tabağına alıyoruz.
Kurabiyelerimizin hem görüntüsü hem de lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. İnşallah sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Tüm kurabiyeler bitene kadar aynı işlemi uygulayarak servis tabağına alıyorum. Hem hazırlaması oldukça basit hem de gerçekten çok lezzetli bir tarif. İsterseniz ölçü miktarını 2 katına çıkartarak bolca kurabiye de yapabilirsiniz. Harika görüntüsü ve lezzetiyle limonlu küllü kurabiyelerimiz artık servise hazır. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de bir tarifimizin sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.